Ok yaydan çıktığında önünü kesebildiğim bir şey değil miyim? Nasıl durduracaksın ki? Herkes yapıyor.
Şimdi o sıra Twitter'da birini öldürmek.
İçeri atsan atamazsın, herkes yapıyor.
İnci Yarakos.
Altını ser,
İncisi ker.
Öyle bir şoplamış ki ben o kaza yaptı sandım.
Sen nasılsın? İyi misin?
İyiyim iyiyim. Online'ız değil mi şu an?
Evet, Ahmet Kural'ı öldürdüğümüz. <laughs> Twitter'da dediler ki Ahmet Kural'ı hiç öldürmemişler, biz öldürelim.
Antalya haber sayfaları tarafından Jahrein'in evine giren bir hırsızın yediği dayak görüntüleri paylaşıldı diye paylaştım. Paylaşmaz olaydım.
Bahçede gördüğü bisikleti çalmak isterken yakayı ele verdi.
Birisi Ahmet abiye benzeyen bir adamın, Amerika'da gerçekleşiyor bu olay, kavga ettiği bir şeyi atmış, görüntü atmış. Ben bunu aldım. Aynı onların paylaşacağı şekilde <laughs> edit programında bunu editledim. Yazdım buraya işte Antalya son dakika yazdım.
Twitter hashtag'ine bakın. Ölüm kural tanımaz. Yani böyle bir hashtag. Dedim ki arkadaşlar, grupta bir post açtım. Ne kadar şop hazırlayabiliyorsanız hazırlayın. Bu gece 20.00'da Twitter operasyon var. Ahmet Kural'ı öldürüyoruz ama dışarı çek bir kelime çıkmayacak. Söz verin.
Bütün haberlere çıktı ya. Beyaz TV'ye çıktı. Ondan sonra TGRT Haber'e çıktı. Bu haber kanallarının ismini bileymişim iyiymiş. Şov Haber'e çıktı. <laughs>
Abi 5 dakikada Türkiye'de birinci sıra oldu. Allah'ım kontrol edilmeyecek derecede iş çığırından çıktı. Diyorum ki artık tweet atmayın. 20.00'da atın diye post attım. 20.15'te grubun duvarını kapatıp beyler durun demek zorunda kaldım.
Ne bileyim paylaşacaklarını yani. Bir baktım ondan sonra aynı günün akşamına.
Jahrein ismiyle tanınan sosyal medya yayıncısı Ahmet Sonuç.
Evinin bahçesindeki bisikleti çalmaya çalışan hırsızı pişman etti.
Korcan.
Korcan, 24 yaşındayım, kovayım, solağım.
Bir tanrım var, bir gitarım, bir de sinirli bir komşum var.
Hayattan ders almadıysam mı? Belki doğru derse girmemişimdir ha. <laughs>
İnsanlara olan şöyle bir kızgınlığım vardı. Bu yarışmalara katılmak zaten çok zor. Bir de yani böyle bir ortamda hep şöyle düşündüm. Şöyle bir şaka çok efsane olurdu falan. Hep böyle düşündüm. Ben her zaman böyle düşündüm. Şimdi para için yarışıyorsun. Kazanacağın da belli değil çoğu yarışma. Hadi kazandın, siktir et yani. Küfür edebiliyor muyuz?
Facebook'un arşa çıktığı dönemler ki o sıra Facebook hani mükemmel hype yapmıştı. Ben de İnci Sözlük'ten yola çıkarak Facebook'ta kendi adıma bir sayfa kurdum. Einstein Mod 10 diye.
Vallahi herhalde küçükken o inci sözlük muhabbeti, incicaps muhabbeti ilk mimler olabilir benim karşılaştığım. Ya da işte 4chan vardı, çok eski bir internet sitesi. Aslında benim girmem yasaktı o yaşlarda ama 4chan'de mimler bayağı ön plandaydı benim hayatımda. Ben önce siyasilerle dalga geçerek başladım. Bizim ülkede biraz zor <laughs> siyasilerle uğraşmak etmek ama zaten meme böyle ben meme üreteceğim bugün diye yapılan bir şey değil.
Sayı tablosunun sonundayım ben ya.
Da evet öyle oldu ne yazık ki ama ipuçlarında çok hızlı davranmadınız.
Mesela yani siz 7'ye kadar çiziyorsunuz sayı tablosuna, ben 100'e kadar düşünüyorum öyle. Öyle garip bir kafam var benim.
Anladım. Hayırlısı olsun.
Öyle bir sinir ki bu içimdeki, yani somut bir hal aldı. Ben katılayım da hani zaten halledeyim şu yarışmaları dedim ya. Şurada şu espri, burada bu espri. Ya parayı kim takar aga? Ha olursa da fena olmaz. Giderim barda biraz bir şeyler içerim yani. Ne bileyim ya da ne bileyim. Başka şeyler yaparım yani ne bileyim.
<laughs> Salamın S'si.
Ben o sayfaya sürekli içerikler, işte aslında sağdan soldan gördüğüm fotoğrafları da atmaya başladım. Tabii o sıra İnci Sözlük'te 3. nesil yazardım ve hala 3.'nün bende yeri ayrıdır bu arada. 3. nesil olarak. Aynı anda İnci Sözlük'te yazarlığa devam edip, tabii yazarlıktan kastım tamamen troll bir şekilde. Hani küfürlü yazılar falan filan, alta salça olmalar, işte bir yerde linç varsa ona katılmalar, televizyon programları ziyaretleri falan.
İncilerle süslenmiş özel bir sözlük.
Bu devirde herkes ben der, kimisi gönülden kalender.
Yaşam dediğin böyle işte. İnciciler günaydın.
Öncelikle hayırlı geceler hocalarım. Altını şer, incisi ker sözünde sormuş hocam.
Nasıl altını?
Altını şer, incisi ker demiş hocam.
Türkiye Sesver.com'da da fenasi kerim. Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Açmayın dedeler. <laughs> Çok yedim onu. Bağıran karı, onu da çok yedim. Onu birilerine yedirmek de güzeldi. Biz yedik ya, biz de yedireceğiz. Üçüncü nesilsin, güvenilirsin hesabı. Linki değiştiriyorduk, atıyorduk oraya. Hemen altından bize sövmüşler. İşte mesaj yoluyla sövmüşler. Senin bilmem ne, ama biz kahkaha atıyoruz tabii. Komik geliyor, link değiştirip bir açın adam bağıran karı açıyor. Hani onu hayal edebiliyorsun. Şimdi monitör karşısında ne yapıyordur acaba diyebiliyorsun.
Biz çeşitli Twitter'da hesaplar kurduk. İşte atıyorum mesela Celal Şengör vardı. Celal Şengör'ün Ahmet abiye benzeyen versiyonu. Bu fotoğraf aslında Ahmet abinin fotoğrafı. Ahmet abinin oynanmış bir fotoğrafı. Ben de işte Sahelanthropus tchadensis diye bir tür var. Hominid türü. Ben de Sahelanthropus tchadensis'tim. Ahmet abinin o hominid türü. Oradan da insanlar Sahelanthropus tchadensis'i telaffuz edemedikleri için sürekli bana ilk insan, ilk adam falan diyorlardı. Benim ismim de oradan geliyor.
Facebook'ta o sıra grup kültürü yok. Var ama aşk meşk böyle işte bilmem ne Aşk topluluğu, hani böyle bir insanları bir topluluk altında toplayıp onlarla iletişim kuran bir grup hiç yok. Tarih 5 Eylül 2013'e geldiğinde Sercan dedi ki zaten bizim bir amacımız yok. Grup kuralım. Amacı olmayan grup olsun.
Şimdi troll ne demek dedin, direkt akademik bir dille söylüyorum. Bir kimsenin bir topluluğu ya da topluluğu temsil eden birini ciddiyet altında gizlenerek ve bulandırabileceği için önceden salladığı bilgi kurgunun yeri yoktur.
Memeler ve şakalar yapabilir. Trollerle bazı yapacak düşünebilir.
Troll planlar ve şakalar. Bu durum trollün elinde olmayıp kurbanın kişi karşılaşabilir.
Troller
Bu tamamen doğaldır. İnsanlar böyle kurban öncesinde görüşemez.
böyledir.
Şimdi bu kısaca bir özet oldu. Umarım anlaşılmıştır. Örnek vereceğim. Şimdi ben burada bir sıvı içiyorum değil mi? Şeffaf. İçiyorum şu an. Sana ikram ettim mesela. Ya bundan bir tane daha ikram ettim. Su sandın doğal olasılığıyla ama cin çıktı, tamam mı? Şimdi 3 olasılık var. Alkoliksen büyük bir jest olacak bu. Aa bu cin lan falan deyip şaşıracaksın yani. Normal ölüm korkun varsa bu bir troll olacak. Ama muhafazakar bir adamsan bu bir eşek şakası olacak. Mesela.
Hocam merhaba, selamun aleyküm hocam.
Aleykümselam, hoş geldin programımıza.
Merhaba, ben Hikmet Kırgız. Sorum şu hocam, toplu taşımalarda, kalabalık yerlerde yüksek tonda müzik dinlemek kulaklıkla kul hakkına girer mi?
Ya güzel bir soru aslında ben.
Şimdi Y jenerasyonu için meme farklı bir şey. Onların yaptıkları meme'ler aynı şeyi tekrar tekrar kullanmak üzerine. Bizimkinde biraz daha ortada bir materyal var. Biz o materyali o günün mizahına göre değiştiriyoruz. Yani meme aslında yapılan şaka günün sonunda. Ama internet şakası. Aslında meme biraz yerel olduğunda daha iyi oluyor. Atıyorum mesela Kanye West bir hareket yaptı. Yurt dışında Amerika'da meme oldu o. Hadi Avrupa'da da meme oldu. Türkiye'ye geldiğinde insanlar Kanye West'i Müslüm Gürses kadar önemsemediği için bizde tutmuyor. Daha yerel olması lazım. Meme'in çok iyi olabilmesi için daha yerel olması lazım. Daha içtenlikle çıkmış olması lazım. Daha işte aynı kafada insanların çıkartmış olması lazım. O da ülke içinde çıkınca daha çok daha iyi oluyor yani. O şeyi oluşturmak çok iyi. O komüniteyi oluşturmak, o işte insanların önüne düşmesi ve insanların senden daha komik olması. Şimdi tamam ben atıyorum yaratıcıyım diyelim. Adam benim paylaştığım şeyi alıyor. O kadar komik bir şey dönüştürüyor ki o benim paylaştığımdan daha komik oluyor. Meme'in en güzel tarafı o.
Biz AOK olarak bir çatıyı kurmuşuz. Burada insan kendini öne çıkartıyor ve insan orada hayatını değiştirebilecek bir şeye adım atabiliyor. Mesela bizden çok ünlü çıkmıştır. Mesela Çağatay Akman, Mahsun Karaca bizim grup üyesiydi. İlk etapta o çektiği videoları bizim amacı olmayan gruba atardı Mahsun. Biz sayfada paylaşırdık.
Doktor adam var, öğretmen adam var, milyoner adam var ya. Bizim komünitede milyoner adam var. Benim yaptığım espriyi gülüyor. Benim <laughs> burada evi görüyorsunuz yani.
Yani o kadar çok insanı toplamışız ki bu ne güzel bir şey yani.
İki kardeşmişsiniz.
Evet abim var ya. O evlendi, ben de onu kıskanıyorum.
Niye?
Evlendi çünkü. Evi var.
Sen biraz rahat mısın?
Koltuk kadar değil.
Kral piramidi nasıl açıkladım sana, güzeldi değil mi? Ben şeyi çok seviyorum her zaman. Dizilerde kötü karakterler olur ya. O kötü karakterler en son final bölümünde öyle bir iyilik yapar ki döner ya böyle. O karakteri herkes sever, bilirsin o karakterleri yani mesela. Fatih Erbakan da o benim gözümde. Şimdiki durumu da öyle. Zaten takip edenler ne dediğimi anladı şu an benim. <laughs> Ben o adamı kurtarıcı olarak. <laughs>
Genç kardeşime bir soru sorabilir miyim Zuhal Hanım?
Sorun Tarkan Bey.
Sor abi.
Dürüstçe cevap verecek misin kardeşim?
Hayır.
O zaman sormuyorum.
Siyasi meme üretmek birincisi Türkiye'de tehlikeli. Hakikaten tehlikeli yani. Ne kadar fazla mesaj aldığımın, seni şöyle yapacağız, böyle yapacağız, adresini verdiğim mesaj haddi hesabı yok.
İnci Sözlük siyasete çok karıştı. Biz buna aşırı karşıydık bu arada. Hala eski İnci Sözlük yazarları varsa yorumda bana hak verecektir. Bu siyasetin aşırı kırıldığı bazı seçim noktalarında evet hayır olaylarında çok büyük paralar aldı. Bize de teklif ettiler o dönemin parasıyla 350.000 TL. Bak o dönemin dolarda 2000'den kaç? Teklif edilen paraya bak. 3 tane BMW alabiliyorsun 1.10.
Siyasi bir kavram oldu troll ya aslında şimdi baktığında. Yani bir troll dediğinde siyasi biri geliyor insanın aklına herhalde diyorsun yani. Yani öyle oldular. Çok ilginç ya. Yani troll aslında komediye ait bir kavramken siyasiye ait bir kavram gibi Türkiye'de biraz artık öyle oldu.
Siyasi bir meme yaptınız. Şimdi Cumhuriyet Halk Partili birisi paylaştı. Benim yankı odamdan onun yankı odasına geçti. O paylaştığı için onun yankı odasından çıkıp AK Partili birinin yankı odasına girecek. Böyle böyle bütün yankı odalarını geziyor. Bütün yankı odalarını gezince ne olmuş oluyor? Yankı odasından çıkmış oluyor. Bizi ifşalayan da oydu. Eren Erdem'di. Benim üstüm var ya, Arda Yarabaz ilk insan. Twitter şeyimi koymuş. Neymiş işte, başa geldikten sonra şey yapacağız. İfşalayacağız sizi. Sırf meme yaptığımız için ha, başka yaptığımız hiçbir şey yok. Dalga geçiyoruz CHP'yle yani. Ben ifşaladım kendim işte yani. Gerek kalmadı Eren Erdem'in şey yapmasına.
Kimlikle alım yapıyorduk. <laughs> İnci Sözlük'te rahat olmasının sebebi anonimdi İnci Sözlük. Yani içeride bir paylaşım veya bir başlık açıyorsunuz ama sanki oradaki ruhunuzla kendi kişiliğiniz farklıydı. Orada bir nickname vardı ama AOG'da bir kişi var.
AUG'la İnci Sözlüğü ayıran bu oldu.
Yani ben Arda Yaramaz olarak yapmaya başlasaydım yaptığım şeylerin %50'sini muhtemelen yapmazdım. Çünkü utanırdım yani. Sonuçta akrabaların tanıdığı, bilmem nenin arkadaşların tanıdığı Arda oluyorsun orada.
Bizi anonimlikten ayıran sen gerçek misin kardeşim değil misin? Senin gerçek kişi olmanı istiyoruz ki orada hani kendi hayatında bir şeyler paylaş. Biz onu istediğimiz için alımlar o şekilde oluyordu.
Ama ilk insan muhabbeti öyle değil. Kimse tanımıyor seni. Sıfırsın ve istediğin her şeyi yapabilirsin. O zaman biraz daha içindeki şeyleri dışarıya vurabiliyorsun anonim olarak kaldığında.
Daha şeyim ya, özgürüm. Doğru kelime bu sanırım.
Biraz yürürken konuşalım mı?
Olur olur.
Ben
Aynen.
Ya zaten benim yaptığım komedi de böyle çok şey istemiyor. Şöhreti sevmeyen bir komedi türü. Tabii ki her zaman gizli kalmalısın. Zaten benim işim de bu kadardı ya. Yani ben bu kadar olmalıydım. Yani belki başka bir ülkeye gitmeliyim. Anca böyle olabilirim. Ya da kimlik değiştirebilirim.
Yani 10 sene önce neyse şu anda hala aynı diyebiliriz AUG'un yapısına. Bu birileri için iyi denebilir. Bazıları diyor işte hep aynı çizgide kaldınız. Bence güzel bir şey.
Okulumun son senesi, yayıncılık tuttu, güzel gidiyor. Ben çok keyif alıyorum yayın yapmaktan. Onlarla tanışmak, etmek benim çok hoşuma gitti. Ama bir yandan da 4 sene okul okumuşsun, onun öncesinde bir şeyler okumuşsun, bilgi birikimi var. O kadar okumuşsun etmişsin. Yani hepsini çöpe atıp yayıncılık mı yapacaksın düşüncesi de var. Bakacağız ya. <laughs> Gelecek belirsiz. Her zaman gibi.
Çünkü bir de şöyle bir şey var. Bir kadın sadece güzel olabilir. Yani sisteme göre öyledir ya. Ama komik olmamalı. Bu yeterli zaten. Yeterli görüyoruz hani erkek olarak bunu biz. Hani güzel olsun yeter. Espri yapmasına gerek yok. Arkadaş. Bu ses. Annem. Ses gitti ya.